Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Basın mensupları ilk önce hoş geldiniz.
Niye yavaş bu ya?
Burada iki arkadaşımız fondip yapacak. Bu gurur verici bir şey. Dünden örnek aldık. Artık rakıyı sulu içiyoruz. Başar arkadaşımız <laughs> ama ne kadar güçlü bir iradeye sahip olduğunu dün bize saat 4 sularında gösterdi.
Alkış abi, alkış alkış.
Evet.
Hürmetler efendim.
Şimdi bir dakika.
Müslüm yine yaptı yapacağını.
Şimdi bağlanıyoruz.
Dinlemedeyim.
Tamam. Tamam, o zaman başlıyoruz. Evet sayın seyircilerimiz, 10 dakika kaldı. Pardon, 10 saniye kaldı. 9 8 7 6 5 4
Esiriyor. Esiyor. Esecek. Esecek, bir dakika esiyor.
Oğlum elini çek Efe ya.
3 2 1 kayıt.
Görüntü.
Müslüm.
Buna söylenecek söz yok. İşte arkadaşlarımız nasıl... Evet, şimdi Başar fondip yapıyor. Başar vodka espresso içiyor.
Kendisi çok sağlam bir bünyeye sahip.
Önceden hazırlanmak lazım. Kafasal olarak.
İşte.
Başar.
O zaman hep birlikte. I love you Yağız. I love you.
I love you ya.
<laughs>
I love you ya. I love you ya.
Efe kızı çek, kızı çek.
Yok abi, ben yapmam sana onu yapmam.
Ben yapmam diyor kameranın geliyor.
<laughs>
O zaman beyler. Herkes çeksin. 3, 2, 1, 3 beni, tamam mı? Yakınlaşın biraz.
Son 2, 3, 4.
Canım.
Tamam, kapat, kapat.
Evet.
Kapat bakayım abi bunu.